Bana deli diyorlar. Sanatçı dediğin deli olur.
That you stop and make me have to stay, 'cause I'm floating in your orbit. Yeah, I'm stuck in your space. Just my luck, baby, only you understand. There's nothing left to say.
Oh çok şükür ya. Gençler bu duruma göre son maç olsun. Başım geberdi çünkü. Bu az önceki birilerden birisi ya. Bu Fiddlesticks diye hatırlıyorum ben toptakini.
O Crow mu? Sanmıyorum. Hatırlayamadım.
Yazdığını okuyun. Bir ara farklı bir oyun yayınlasana. Abiler gün ayarlayalım. Bir gün çağırayım hepinizi Discord'a. Gelin. Eyvallah kankim. Ne oynuyoruz biz? Jhin. Jhin Kazama. Jhin ne oynar? Kaysa banlayalım.
Hiçlikte seni çiğ çiğ yerler.
Ben bir gün YouTube'daki insanları toplayayım. Sonra o zaman abiler bu maç iyi giderse YouTube mu? Meta'nın en güçlü AD carry'si mi?
Gel.
Ha?
Emin sensin işte oğlum.
Emin bak abi.
Hayır oğlum. O benim arkadaşım lan. <laughs> Kafi çocuğun adı. <laughs> Dur dur Kafi galiba. Bakayım. Yok değil. Ama iki aynı. O da Kit by Kafi.
Abi şimdi ben size bir Jhin oynayacağım. Hazır mısınız?
Spor oynamasın diye trolleyeyim mi?
Duruma göre değişir abi. Jhin de iyi, Kai'Sa da iyi.
Biz oynuyor kanka anlamadım.
Rek'Sai bize oynayacak.
Ha okey.
Abi çok salak bir hareket değil mi? Ben level 3'te middeymiş.
Bak bu da sırtını kaşıyor bak. Ah tam orası evet. Kaşı kaşı kaşı. Gitmeyelim mi?
Bam.
Bir tane kaçtı.
Kanka ben hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm biliyor musun?
Evet.
Gerçekten. Gerçekten red'i alıp dümdüz bot lane'e koşan jungle'ı ilk defa gördüm. Bak vallahi sallamıyorum. Yemin ediyorum sallamıyorum.
Hiçbir şey yapamadım kanka ben de valla yani. Baktım spell arayacağım mı diye ben de ellemedim.
Ben harcamadım, yok gerek yok onu harcamaya gerek yok. Boş iş. Sıkıntı yok.
Ay kaldı kill zaten. Ha, senin bloğun duruyor. Gitsin alsın onu. Arabayı alırım ben.
Pyke'ın Q'sunu dodge'lasaydım işte o zaman gidip şey yapardım. O zaman atardım flash. Q geldi. Ya, yo.
Bir yer.
Ona değil de. Aa. Tamam öldü. Var mı?
Olmaz mı?
Jungle'ımız iyi Mert.
Evet. Çocuk hiç salmıyor. Bayağı iyi.
Jungle'ımız iyi.
Koyabiliriz mi be? Koyarız.
Gel gel.
Araba geldi yer.
Güzel güzel.
Bike mid'den.
Tamam bunu oynayalım.
Bir saniye Q. 1. Nice.
Çok iyisin kanka. Adam gaza geldi bir dedi ben buna bir saldırayım ya dedi.
Kanka adama gaspçı taktiği yaptım. Önüne geçtim, yolunu blokladım. Yürüyemedi.
Oo güzel W'ye girme sesiymiş ha.
Evet. Bayağı.
Bu skin'i çok dandik diye biliyordum ama bu güzel bir sesmiş. Hoşuma gitti yani.
Bende kod adı var. Kötü bayağı.
Kodadın nesi kötü lan Pyke'ın.
Ne bileyim. Kaçabiliriz bence. Çünkü Jarvan da geldi.
Kanka oynayalım mı?
Hadi gel.
Q 2 saniye. 1. Bam.
Ey Allah'ım ya.
Olsun be.
Adam döndü şeye tıklamaya çalıştı.
Yok ettik.
Aynen abi, çok güzel. Çok doğru karar.
Oğlum Jarvan'a dünyanın en iyi dodge'unu koydum lan E ile.
Oo, Akali de çok güzel.
E'yi bir koydum. Zıpladığım halde ışınlandım. İyiydi baya.
Hep sana yapılanını sen yaptın ha.
Orgazmik. Vallahi kanka yeter ya yani. Yeter ya.
Kanka bu ne? Ryze kesiyor herkesi. Nasıl kesebiliyor?
Hmm, I do not know. Şurada oynayabilir miyiz? Spike gelecek bak.
Oynarız.
Jarvan da gelecek ama ona göre. Biraz yavaş oynuyorum o yüzden.
Jarvan bitti.
Tamam.
Aa.
Oha, benim Pyke beni çekti lan aslında.
O yalnız Pyke'ın W'ye girme sesi bayağı iyiymiş ha.
Giderken.
Bir de bakacağım.
Ha ben de.
Fena oynamadı Akali de. Ah, aferin oğlum. Kaçmak için at en iyisi.
Ah, ama ejderi sekiyorlamış olduk.
Burada oynayalım mı?
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ultim 30 saniye. Ignite 20. Nasıl ya? Oğlum stun'dayken gitti lan. Oynadım.
Kanka çok salakça, çok salakça biliyor musun?
W'm var. Oynayacağız mı? Sanırım hayır.
Sal kanka, sal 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 sal.
Ultim geldi ama çok manam yok. Sadece ulti atıp bitiyor manam.
Sal sal sal.
Bakalım. İyi dodge.
Ryze yok, Ryze yok. Yani Ryze midde.
Manam çok az kanka ya. O yüzden çok oynamayabiliriz.
Ne kadar? 200. Halledersin ya.
Mana EQ o kadar. Şey, ulti EQ.
Tamam. W'ye basma ya. Yani otomatik elini.
Aynen. W çok yiyor. İyi hatta. Dive atacağız mı?
Ay zor ya.
Tamam, itelim o zaman.
Ne oluyor? Niye troll?
Bilmiyorum kanka ya.
Kes kanka ya. Ne yapayım ya? Troll neseymiş.
Ultim var mı?
Var. Ama Ryze geliyor. Ona saklayabilirim.
Sen koy bunu ulti. Tamam.
İyi flash at. Tam da gidiş yolunu atmıştım ama. Ben bunu darlayayım. Ryze yok.
Niye trollüyor ya?
Kim kanka? Pyke mı?
Pike.
Bir tane minion kaçırdı orada. O yüzden diyeceğim arabaya vurmazsan yetişir belki. Ha, yetişecek.
Bona tilt oluyorsa ezik bu adam ya bayağı.
Bir de hiç oynayamadı galiba. Sıçtık ya ağızlarına.
Evet, iyi oynadık bayağı, out pilavladık. O şey değil.
Bir kere kanka lane'de bir kere öldük. O da ilk baştakiydi. Daha da ölmedik. Çıkabiliriz sanki ya.
Dıngır dıngır. Cosmic Bean Cut daha iyi ya.
Olabileceğim boş biraz ya.
Yo, o da güzel de.
Kanka yani bu varken
Bu varken ha, aynen kafadayım kanka.
mesela şöyle Koda Leona da güzel ama o en iyileri varken herhalde kapışamazlar.
Işıklı ışıklı güneşli olanlar var ya, aynen.
Hmm.
Kore'ye ward atmaya gidiyorum kanka ya. Of. Of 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 of. Bütün ultileri kaçıran adam. Ah, sana Gale Force heal attım da yemedi ya.
Nice nice. Olsun. Ben ölüme girmiştim zaten oraya. Ryze geldi. Jarvan geldi. Çok var flash'ına ya. Hadi lan.
Ah. Denedik bir şeyler ama olmadı ya.
Pyke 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 Pyke.
Diyorum diyorum.
Lan ben tuttum lan onu.
Lol. Şunu oynayalım. Niye kaçıyoruz?
Yani bilmiyorum. Jarvan şey Rek'Sai niye kaçıyor? Bilemedim kanka. Kaçtı. Kaçmak istedi.
Bu burada oynuyor galiba artık.
Rek'Sai ya. Geldim.
Yarıyor ha.
Evet. Jarvan da buralarda. Şuradaydı. Önüne geçiyorum.
Uf, ben trolledim ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gel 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 gel. Q geliyor. Lan çıktı lan.
Hayır, çıkmadı çıkmadı.
Ah çıkmamış, çok iyi.
Lol.
Oğlum bu çarı oynuyorum lan.
Biraz komikti. TP geldi arkaya.
TP.
Oynayalım.
Ultim 5 saniye.
Güzel TP. Ha, niye?
Bayağı iyiydi. Hoşuma gitti.
Burada.
Yetişemem ya. Biraz hızlı.
Uf. Bir yerde.
Yani trolledi Pyke ya. Beni niye çekiyorsun ki?
O bayağı da trollüyor zaten ya. Ben bir base'im de eşyayı alayım.
Ben de. Ben de. Turbo'yu bir alalım. Kanka geldiler aslında ama atalım ya.
Aa var ya, önümüzdeydi biliyor musun Jarvan?
Ölüyordum ha flash koymasam.
Akali. Akali.
Oha! Jay sildi lan adamı.
Oğlum Akali o kadar kötü oynadın ki. Yani anlatamam ya.
Wow.
Aa, öldüm.
Aptalım ya. Niye heal attım yok.
Biraz sana biraz öldürdüler.
Kanka ben Jayce'in var olduğunu bilmiyordum ya.
Porna yaptılar sana kanka.
Jayce olmasaydı.
Hmm. Vadi oynayacaklar. Tutarız ya. Niye tutmayalım ki?
Senin aşağıda.
Aynen öyle. Niye tutmayalım ki yani vadiyi? Patlangaç da var. Her şey var.
Oğlum Jhin'le late'de nasıl ne yapacaksın? Gideceksin önüne gelene pat pat koyacaksın. Bir şey yok ki. Şu Gale Force'u kaçmak için ya da adama böyle yaklaşıp bir tane vurmak için yapıyorsun. Bu kadar. Biz alalım, hızlı alalım.
Hı hı. Bir dakikası var.
Ben de red alayım.
Blue'suna oynayacak Jarvan. Blue'da onu şey yapabiliriz. Ya patlangaca basamadım ya. Üf, kötü oynadım.
Şerefsiz önüne geçti ya.
İyi ulti. Koy oğlum Jarvan ultiyi. Koymadı lan.
Aa, yenerdik orayı aslında ya. Görüşürüz mi?
Oğlum ses. Şu Pyke'ın sesi çok iyi ve çok fazla. Adam korkuyor cidden.
Ya bu çok büyük trollüyor ya oyunu.
Oğlum bu ne? Ryze'la tanışın amına.
EQ'yu atacak.
Geçtim. Gel. Lan milyonları bırakın lan.
Lol attırmayacak ya.
Ananız.
Lol.
Ya milyonlar milyon blok atmasaydı girecektim direkt ya.
Sıkıntı yok kardeşim.
Neyse bir tane pentan eksik olsun. 97 olacağını 96 olur.
Yine öldü. Kaçtı mı? Sinsi pençe çok iyi item Rexa'ya ya.
Oğlum çok iyi oynuyorum lan.
Vur lan. At lan teki. Oy.
Oğlum harbi iyi oynuyorum ha.
Sen çözmüşsün oğlum bu işi.
Oyunda penta sayıcı yok. Bende penta sayıcı var. Pentalarımı sayıyorum. Her bir penta attıktan sonra masa üstünde bulunan kaç tane penta attım Excel'ini açıyorum. Oraya yazıyorum.
Gece rüyasında da onları düşünüp böyle oh çok iyi penta. Bu harika bir penta yapıyor böyle.
Aynen öyle yapıyorum.
7 milyon bloğa bakalım.
Yeni mikrofon var işte.
Oy turboya bak sen. Aa Doge'a bak. Ne? Kim ben?
Oo kanka ben penta şov yapıyorum ya. Gizli gizli penta atıyorum sürekli. Hayır, koruyucu melek almam. Ben koruyucu melek iteminden nefret ediyorum. Eyvallah kardeşim.
Kanka hiç ellemiyorum. Sen kesiyorsun zaten hepsini.
Aynen kardeşim.
Kasap Nejat gibi adam ama.
Akali bir şeyler deniyor orada ya.
Gel gel gel. Turbo ile gidelim gel.
Turbolara gidelim. Ne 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 ne.
Adamı görürsem basacağım. Gel.
Za.
Ne?
<laughs>
Oh. E.
Troll. Biraz da ben trolleyeyim dedi. Allah trolledim yani. Rek'Sai kaçar diyenler ben. Büyük trolledik ya. Oo, Rize gelmiş. Mert kaç, sal kanka onu ya. Ne yapacaktım biliyor musunuz? Tek atacaktım seninle ama W attı. Ben tam Gale Force'a bastım, W attı. Bir de oyun biraz daha çekişmeli olsun diye. Onu genelde Emin yapar ama
İyi.
daha çekişmeli olsun diye feedlemeyi.
Aa. Ben backline'a sızıyorum.
Kanka şuna girsene.
Kime kanka? Buna mı?
Aha.
Nasıl tutmaz ya?
Sıkıntı yok, ben tuturum kanka. Bize kaçmaz.
Evet.
Bize kaçmaz.
Ah!
Evet. Nerede? Nerede? Quadram nerede?
Gel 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 gel.
CSD Quadra'da pompa öyle.
Gel gel gel. Wow.
Nereye gittin lan?
Şuraya bence. Sence?
Bilmiyorum ki kanka, görmedim ya. Geriye dön atmış.
Arkaya gitmiş.
Alabiliyordum ha oradan al. Ezeyim de eşya alayım ya. Yeni mikrofon var kanki. Bakmayın burada. Gale Force duvardan geçmiyor. Sen Prime'le abonelik olunca evet. Tak.
Oğlum oyundaki herkes o kadar hızlı ki ben çok yavaşım şu an size göre. Abi.
Abi yok ya. Vallahi diyorum ben size proyum diye ama inandıramıyorum ya.
Yavaş lan yavaş lan. Keseceğim mi base'i? Gireyim mi?
Ultim var mı?
Yok. Ama girebilirim base'e gel.
Yo yo, base'e girme ya. Hah. Quadram nerede lan? Buraya gel lan.
Vur. Quadra.
Quadram buradaymış beyler. Bir penta atamadım, 90 tane quadra attım ya.
Wow. Wow. Bu ne abi? Bu ne abi?
<laughs>
Minyon mu kesiyorsun oğlum?
Sayılır.
Penta mı? Değil. Hadi lan. Gale Force.
Gale Force'um yok ya.
Lan saymadı lan.
Ah!
Yine Quadra geliyordu lan.
Ah! Oğlum ya, olmuyor ya.
<laughs>
Yazıktır, günahtır ya.
GG.
Sağlık olsun be kanki. LoL'ü ben... Aa, bitti oyun. Kaç K demiş? Ben 70K vurmuşumdur diyorum.
80 80. En az 80 var bence. Sadece en son 10K vurdun zaten.
Kolaydı.
Evet, biraz öyleydi.
Oh küre de geldi.
20 LP verdi. 60, 65K vurmuşum takımın damage'lerine bakın.
Aynen öyle.
YouTube'daki kankilerim. Twitch'e gelmeyi unutmayın. Saat 8'de canlı yayındayız. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.